Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, kaybettiklerinizin hayatınızda her şeyi sürekli kaybederseniz, mesela evinizde, iş yerinizde, kalemde ya da çantayda, bunların kaybolmasını önlemek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Yanınızdan ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte artık bir şeylerin daha kaybolmadığını fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana soru sormak isterseniz WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz bir muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda yirmi gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun.